Evet sayın seyirciler, şu an Adıyaman bölgesinde badem hasadı başlandı. Buna hasat derler, badem hasadı. Yeşil tarlada topladım, eve getirdim çuvallarla. Evde kabuklarını soyuyorum. Kışın ateşin önünde indirip misafirlere ikram edeceğiz inşallah sizlere. İnşallah bizlere abone olmayı unutmayın. YouTube'a abonesiniz inşallah. Sizleri çok seviyorum. Şu an ise buna badem hasadı derler. Badem hasadı. Topladık. Kabuklarının üstünü kaldırıyorum böyle. Bademi devreye bırakıyorum. Böyle afiyetle kırıp sizlere böyle göstereyim. Yeşil. Böyle taze taze. Sizlere tavsiye ediyorum. Gelin bir misafirim olun. Sizlere ikram edeyim. Tamam mı? İnşallah YouTube'a abonesiniz. Gelin afiyetle yiyelim. Bana abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Eyvallah. Bakın işte badem. Adıyaman bademi. Sayın seyirciler, şu an Adıyaman bölgesinde Gökçe köyünde badem hasadı başlandı. Bademleri tarlada topladım. Çuvallara koyup böyle eve getirip önünde oturup kabuklarını soyuyorum. Yani gerçekten Adıyaman badem bölgesi. Gördüğünüz gibi taze, yeşil. Gelin bir misafirim olun. Taze taze sizlere kırıp yiyelim. Tamam mı? Beraber. Sizleri çok seviyorum. Sıkılıyor musunuz değil mi? Valla ben de sizleri çok özlemiştim. Çoktandır video çekmiyoruz. Haklısınız. Çekmek zorundayım. Bakın hele yeşil badem. Sizlere tavsiye ediyorum. Yani böyle afiyetle yiyelim. Taze taze çok güzel bir tadı var. Anlatılmaz.